Dikkat ederseniz ben bu kuraldan bahsederken hep Türk kuralı diye söylüyorum. on dört Türk mecburiydi biliyorsunuz geçmiş kuralda. Yabancı serbest. Şimdi yeni kurala göre Türk sayısı da azaldı. Geniş, geniş kadroda. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Sahada oynayan üç mecburi ama genelde Türk azaldı. Vallahi muhakkak ee, geçerli nedenleri vardır Futbol Federasyonumuzun. Ama yani kulüpleri zor duruma da sokuyor bazı şeyler. Mesela ya en azından ayın sekizine kadar, yani Türkiye Ligi'nin listesi onunda verilecek. Onuna kadar bırakın be kardeşim, kulüpler on yedi, on sekiz, yirmi yabancılan olur olmaz. Sonunda de ki kardeşim onun da bana on dört yabancı yazmak zorundasın. Biz sana yine on dört yabancı yazalım. Şimdi sen bize diyorsun ki sen birini göndermezsen ben Morutan'ın lisansını çıkarmam. Yani böyle basit şeylerle e, e, komuta edilmez. Bu ve buna benzer. Güzel bir söz söylediniz. Ben Selçuk Hoca, Necati Hoca, e, Hakan Balta e, sportif departmanda. Orada hepimizin elinde kağıt, kalem, algoritmayı çözmek için işte onu çıkarırsak devam edeceğiz. Yavaş yavaş kurslara başladık. Orada. O çıkarsa bu girerse dediğiniz gibi onun tek çözümü var. Bazı yerlere Türk monte etmek. Yani <laughs> hesaba göre, yani matematiğe göre birçok e, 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 karşılığı var. Mesela işte kaleciyi Türk oynatabilirsiniz, o olmadı. Stoperlerden birini. Siz onu demek istiyorsunuz değil mi? Evet, anladım. E, çalışıyoruz buna. Yani hepimiz dikkatlice çalışıyoruz. İnşallah hata yapmayacağız. İnşallah. Ee, ne yapalım? Ee, emirlere itaat ediyoruz. Ama hep beraber konuşulup, benim son söyleyeceğim şudur.
Siz, sizde konuşulmadı mı hocam?
Kimseyle konuşulmadı da. Şimdi ben de diyorum ki hep beraber konuşulup ya mevcut sistemdeki bazı sıkıntılar var. Bunlara küçük dokunuşlar yapalım. Gelin beraber bunu rötuşlayalım veyahut daha iyisi için şuna biraz daha ek yapalımdan ziyade böyle karar verdiler. Yapacak da bir şeyimiz yok açıkçası.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Girmesi bir alem çıkması ya.